Bensu Soral'la Boğaza Nazır keyifli bir sohbete hazır mısınız? Onu duygulandıran, geçmişe götüren fotoğrafların sırrı ne?
Ya çok duygulandım.
Sabah 5'te uyanan Bensu Soral güne nasıl başlıyor?
Kalkıyorum, kahvemi içiyorum.
Ve güzeller güzeline doğum günü sürprizi. Bensu Soral'ın duygusal anları.
Bir sürpriz yapalım dedim.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Beklemiyordun değil mi? Ya.
Yiyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Havalar güzel, bahar geldi. Bu güzel havalarda biraz daha içinizin açılmasını isteyen Ömür Sabuncuoğlu'nun Çırağan Sarayı'ndaki konuğu Bensu Soral.
Pırıl pırıl güneşli bir İstanbul sabahından günaydınlar sevgili seyirciler. Tıpkı bu harika İstanbul havası gibi ışıl ışıl pırıl pırıl bir konuğum var. Sevgili Bensu Soral. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Ömürcüğüm?
Ben deyim. Özledim. Uzun süredir görüşemedik pandemiden ötürü.
Evet. Aynen öyle maalesef.
Pazar sohbetine geçmeden önce dün cumartesi sürprizinde izlediğiniz ve gündeme damga vuran aşı olayını bir hatırlayalım. 30 yaşında aşı olmasıyla ilgili ilk kez konuştu Bensu Soral.
Geçtiğimiz hafta aşı oldun ve bir anda olay oldu.
Evet.
Çok eleştirildin.
Evet. E,
Açıklamasını yaptın ama
aslında evet ben e, o aşı paylaşımını yaparken böyle bir şeyle karşılaşacağımı tabii ki biliyordum. E, ama yine de düşündüm ve e, bu aslında insanların biraz daha e, bu konuda insanları bilinçlendirmek için iyi bir şey olabilir diye düşündüm. Ve karşılığında ne gelirse gelsin bunu yapmam gerekiyor. Sonuçta ortada yanlış bir durum yok. Benim sıram geldi ve sıram geldi ama ben yaptırmayayım. <laughs> Hani tepki alırım dememem gerekiyor tabii ki. O yüzden yaptırdım ve sonrasında da gerçekten olay o kadar büyüdü ki açıklama yapmam gerekti.
Aşı olmasının nedeni kronik bir rahatsızlığının olmasından dolayı ilaç kullanması. Bu hastalığın adı Crohn.
senin tam olarak rahatsızlığın neydi? Kronik bir şey galiba.
Benim evet kronik bir rahatsızlık, bağırsak rahatsızlığı aslında. Ya o yüzden böyle biraz beslenmeme dikkat etmem gerekiyor. Düzenli olarak ilaçlar kullanıyorum. İşte onlar da bağışıklığı çok düşün- düşürüyor. Yani aslında ben hastalığımdan dolayı aşı olmadım. Ee, hastalığımdan dolayı kullandığım ilaçlardan, e, onların bağışıklığımı düşürmesinden dolayı aşı oldum. Onu da insanlar karıştırmasın.
Yüzü olduğu şampuan markasının reklamını Kapadokya'da çekti.
Şehir dışına Kapadokya'ya gittik. Hatta yeni reklam filmimiz yayınlandı şu an. O çok keyifliydi.
Ee, Kapadokya nasıl geçti?
Kapadokya çok keyifli geçti. Çok eğlendik. Bir de yani orayı benim en sevdiğim yerlerden biri Türkiye'de Kapadokya.
Daha önce de gittin.
Daha önce de çok gittim. Ablam orada dizi çekmişti. Orada evi vardı. Ona da çok gidiyordum. Böyle bir şey hiç aklıma gelmemişti ve ben hani bu reklam çekimini Kapadokya'da yapacağımızı öğrendiğimde inanılmaz heyecanlandım ve mutlu oldum.
Bensu Soral geçtiğimiz hafta hayatının yeni bir periyoduna girdi. O artık 30 yaşında.
Artık hayatında da aslında önemli bir noktaya geldin ve 30'lu yaşlara ilk adımı attın. Ne hissettin? Bir fark var mı?
Rakamlara takılmıyorum şu anda. Çok garip hissettiriyor gerçekten 30 yaşındayım demek. Ee, ama ya hiç öyle hissetmiyorum. Yani zaten 30 çok büyük bir yaş değil. Önceden çok büyük geliyordu 30 yaş bana yani. 30 deyince hani ne bileyim amca gibi geliyordu bana eskiden. Hani bilirsin yani hani o yaşta öyleydi. Bir de o zaman daha erken evlilikler oluyordu. Ya annemi düşünüyorum 30 yaşında biz kocamandık falan.
Hı hı.
Ee, ama işte yani hissettiğin yaş önemli ve ben hiç 30 hissetmiyorum kendim. Yani büyük hissetmiyorum. Onun için yani yaşa zaten hiç takılmam.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan ne hissettiğimiz, hissettiğimiz yaş aynen.
Ne hissettin?
Doğum gününde ikizi Bedirhan Soral'la bir örnek giyinerek poz vermişti. Ablası Hande Soral'ın da yıllar öncesine ait paylaşımı da çok beğenilmişti.
Hande Soral bir fotoğraf paylaştı. Ee, 28 yıl önceye ait.
Evet. Ya çok duygulandım. Biz e, o akşam bir böyle ailece kutlama yapalım dedik. E, sonra benim aklıma şey geldi. Aynı kıyafetleri giyelim. Çünkü biz doğum günlerinde hep ikiz kardeşimle hep aynı kıyafetleri giyiyorduk.
Hı.
Günlük hayatta da aslında öyleydik.
Hı.
Sonra dedik ki hadi hiç böyle bir şey yapmadık. Giyelim. Annemleri biraz duygulandıralım. Sonra karşılarına çıktık. Onları biraz duygulandırdık. Ama böyle bir anı kalsın istedik. Hani ileride de baktığımızda böyle yine aynı poz. Üçümüz yan yana inşallah daha ileriki senelerde de arada bir böyle yaparız aynı fotoğrafta.
Yine çektirirsiniz. Aynen.
Küçükken ikizinin büyüyünce de eşinin kıyafetlerini giyiyormuş.
Senin ikizin erkek.
Evet.
Ama yine de birbirinizin kıyafetlerini giyer miydiniz?
O benimkini giymiyordu <laughs> tabii ki ama ben onunkileri giyiyordum evet. Ben şimdi de eşimin kıyafetlerini çok giyiyorum. Öyle ya salaş giyinmeyi seviyorum. Onlarınki de eee, tam böyle benim tarzıma uygun şeyler oluyor genelde. Onun için arada giyiyorum evet bana olan şeyleri.
Nostaljik fotoğraflardaki bir detay Ömür Sabuncuoğlu'nun dikkatini çekmiş.
Benim bir de fotoğrafta bir şey dikkatimi çekti. Üçünüz de sarışın mıydınız küçükken?
Evet. e, <laughs> evet o bizim de dikkatimizi çekti. Ya biz böyle e, tatillerde falan hala öyle. Şimdi artık o kadar tatil yapmadığımız için hep bu tondayız. Ama önceden yazın çocukken gidiyorduk bir yazla 3 ay tatil yapıyorduk güneşin altında ve hepimiz sapsarı oluyorduk. E, ama özümüz bu yani rengimiz bu normalde.
Hı hı.
Ama evet çok arada bir fark var gerçekten.
Evet.
Madem doğum gününden bahsettik, bir sürpriz de bizden gelsin mi?
Şimdi sen doğum gününü kutladın. Ee, biz de telefonlaştık.
Evet.
Kutladım e, seni. Ama ben istiyorum ki bir pasta da burada keselim.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir sürpriz yapalım dedim.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Beklemiyordun değil mi? Ya.
Yiyeceğim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ya pastanın güzelliği. Çok teşekkür ederim.
Sürprizimiz karşısında duygulanan Bensu Soral'ın mum üflemesini isterdik ama pandemi şartları. Ama güzel dileklerle kesiliyor pasta.
Mumları yakamadık çünkü pandemiden ötürü e, dikkat ediyoruz.
Evet. Evet.
E, dileğini dile lütfen.
Ama ben şu an hepimiz için dilek dileyeceğim. O da hepimizin daha sağlıklı, güzel bir sene geçirmesi olacak. Ee, umarım dileğim kabul olur.
Pastanın tadına bakmakta sıra.
Çileğin tadına bakabilir miyim peki?
Tabii ki afiyet olsun.
Sen bakmak istemez misin bir şeyin tadına?
Ben de orman meyveleri.
Hmm.
Yaban mersini çok güzelmiş.
Bu arada çilek de çok güzel. Zaten belli.
Evet.
Kocaman.
Masal gibi bir düğündü. Hakan Baş'la evlendiği gün yer yerinden oynamıştı.
We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars.
3 yıl geride kaldı evliliğinde.
Üçüncü yılı tamamladınız artık değil mi? Üç yıl oldu.
Evet, öyle olmuş.
Evet. Maşallah.
Vallahi. Nasıl geçti anlamadım 3 yıl tabii yani.
Ee,
Araya pandemi girdi.
hı hı.
Ee, ondan önceki zamanlar zaten daha cicim ayları dediklerinden. <laughs> O yüzden böyle hala böyle 3 ay olmuş gibi hissediyorum.
Evet. Evlenmeyi düşünenlere ne söylersin? Evlilikle ilgili.
Ya evlilikle ilgili eminim e, herkesin ilişki dinamiği farklıdır ama e, ben evlenmek isteyen insanlara, birbirini seven insanlara kesinlikle evliliği tavsiye ediyorum. E, bu kimsenin gözünü korkutmasın. Bizde öyle olmadı çünkü. Bizde daha da büyük bir aslında rahatlama oldu. Çünkü önünde bir düğün, dernek, onların oluşu insanı daha da aslında e, şey baskılayan şeylermiş. Onu anladım. O yüzden umarım herkes e, kalbinde kim varsa onunla <laughs> güzel bir yuva kurar.
Çok güzel bir kadın Bensu Soral. Hatta Türkiye'nin en güzel kadınlarından. Peki bu güzellik bir güne nasıl uyanıyor?
Yine erken uyanıyor musun? Beşte kalkmalara devam mı? Düzen bozuldu mu?
Tabii ki. Beş buçukta uyandım geldim yine.
Beş buçukta. Bir sabah rutinini anlatır mısın?
Evet.
Ona kadar neler yapıyorsun?
Kalkıyorum, kahvemi içiyorum. Kendime bir şey içecek hazırlıyorum, e, yulaflı, meyveli falan.
Saat altı oldu.
Saat 6 olmadı daha. Beş buçuk, beş otuz beş oldu.
Ha.
<laughs> Hadi beş.
Direkt kalktığım gibi bir de öyle ben yataktan kalktığım gibi hemen gözümü açıyorum, yüzümü yıkıyorum, tamamım yani. Ondan sonra onları hazırlıyorum. Sonra keyif işte onu içiyorum. Ee, okuyacağım bir şeyler varsa onları okuyorum. Bir gün sadece telefonumda oyun oynuyorum. Bilmiyorum yani o sessizliği yaşıyorum. Bazen çizim yapıyorum. Her gün farklı ne hissediyorsam. Ama hep müzik açıyorum uyandığım gibi hani evdekileri uyandırmadan. Ee, onun dışında yürüyüş yapıyorum. Saat e, böyle işte hava aydınlanmaya başlıyor. Başlarken ben çıkıyorum dışarıda bir saat yürüyüş yapıyorum, geliyorum. Sonra zaten müthiş güne başlamış oluyorum.
Erken kalkınca gün ortasında bir siesta güzel gider.
Gün içinde uykun geliyor mu?
Uykum geliyor ee, tabii ki. Ve eğer hani e, bir işim yoksa zaten şu geçtiğimiz zamanlarda rahattım zaten işte pandemi vardı falan. O zaman da böyle bir hani yarım saat, bir saat falan gün içinde uyuyordum böyle saat 3-4 gibi.
Bu keyifli sohbet için Bensu Soral'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Yine çok güzeldi seninle olmak.
Seninle de öyle. Çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Doğum günü tekrar kutluyorum.
Çok tatlısınız.
Şahane bir yıl olsun.
Vallahi çok mutlu ettiniz beni. Bu da son bu senenin son doğum günü pastası oldu herhalde. Beklemiyordum. Güzel bir sürpriz oldu.
40 gün 40 gece kutlarız artık.
Seve seve. <laughs> 30'a değer. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.